Kaynıyor bu mahallede sabahtan beri. Bana bak İsmail. Bir daha Ecevit'in adını anmayacaksınız o kalıpsızla birlikte.
Biz ne yapalım yani? Adam çıkmış geliyormuş şimdi. Belalı Naim yani bu. Hafife almaya gelmez Ümran abi.
Ne olmuş belalıysa?
Ecevit birden döndü ya.
Ee?
Buranın tozunu attırmasınlar şimdi. Malum armut dibine düşer Ümran abi.
E oğlum siz adam değilsiniz ki adam kıymeti bilesiniz. Onca okudu da koskoca avukat oldu benim Ecevit'im. Döndü diye sevineceğinize, şu kuyu dibi adam gibi bir adam gördü diyeceğinize durmuş burada karı gibi dedikodu ediyorsunuz. Yazıklar olsun. Armut dibine düşermiş. Ayrıca Ecevit babasına benzemez. Bunu kafanıza yazın al. Armudunu da kafana çal. Angut.
Herkes mi yanılıyor Ecevit? Herkes mi yanlış tanıyor seni?
Bu kimin? Bey, gene ne yaptın?
Git buz getir elime. Ecevit, al şu cüzdanı. Çıkar içindeki paraları. Al oradan kendine harçlık. Alsana lan.
Kanlı bu para.
Sen kimin oğlusun? Cevap ver! Benim oğlumsan alacaksın o parayı. Yok almıyorsan çıkacaksın sokağa, deşeceksin birini, kendin alacaksın.
Almayacağım. Deşmeyeceğim kimseyi de. Senin gibi olmayacağım ben. Kanun kaçağı olmayacağım ben senin gibi.
Ya ne olacaksın?
İyi adam olacağım. Avukat olacağım ben.
Büyüyünce ne olursan ol. Ama o zamana kadar babanın parasını yiyeceksin. Ye şimdi.
Ne yapıyorsun çocuğa be? Anne! Anne!
Anandan aldırma hırsımı. Ye dedim.
Ne olur yapma.
Ye! Hadi!
Bırak, bırak, bırak yavrum, bırak. Yapma ne olur yapma, yapma. Yapma, kurban olayım.